Saliha Güzel olarak ben Muğla'lıyım, ikamet yerim orası. Bölgemiz sorumluluk, il sorumluluğu nedeniyle İzmir ilimizde bugün ilimizle, ilçelerimizle çalışmalar yürütüyoruz.
Hı hı.
E, mali müşavirim, meslek olarak mali müşavirlik mesleğini icra ediyorum. Bununla beraber e, siyasetin içinde hep vardık doğuştan ama on dokuz yıldır aktif siyasetin içerisindeyim. İlçe başkanlığı, il başkanlığı ve en son bölge başkanlığı görevimizi yürütüyoruz. Genel merkezimizle koordineli olarak toplantılarımızı yaparak illerimizle aktif çalışmalar yürütüyoruz açıkçası.
Hı hı.
Ee, bir kadın olarak siyasette olmak gerçekten çok güzel. Hanımlarımızı buraya davet etmek isterim açıkçası. Ee, severek yapıyorum. Yani hayatta belki de en keyif alarak yaptığım şey siyaset.
Evet, ben de onu soracaktım size. Ee, bir kadın olarak e, kadınların siyasette ya da yönetimlerde olmasını nasıl karşılıyorsunuz, nasıl buluyorsunuz?
Hı hı.
Kadınlar dokundukları yerleri güzelleştirir diyoruz her zaman. Ee, siz de bu fikirden yola çıkarak kadınların her yerde olmasını e, e, onaylıyor musunuz diyelim?
Evet. Kadınların siyasetteki varlığı çok önemli. Siyaset kelimesi aslında Arapça kökenli bir kelime ve seyis kelimesinden geliyor.
Hı hı.
Seyis e, nedir? Atın her türlü ihtiyacıyla ilgilenir. Temizliği, bakımı, onun e, sağlığı, sıhhati, her şeyinden beslenmesine kadar. Siyasetçi de aslında vatandaşın her türlü hizmetindedir. Sağlık hizmetinden tutun eğitim hizmetine kadar her türlü hizmette olması gerekendir. Halka, halkın parasıyla hizmet eden kişidir. Bu noktada kadınlarımızın hani yaratılışta bize verilmiş, e, beyefendiler de çok özel insanlar, bizler de ayrı yeteneklerimiz var, hiçbir zaman kıyaslanamaz.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlarla beylerin özelliklerini kıyaslayamayız çünkü yaratılışlarımız çok farklı.
Var.
Bununla beraber hanımefendilerin siyasette hani biz nasıl evin idaresini yapabiliyorsak, biz nasıl çocuklarımızı o spesifik bir zekayla hepsini okula gönderip işte kendi işimizi aynı zamanda yapıp evin e, temizliğinden tutun, mahalledeki hanımların bir araya gelmesi organizasyonuna kadar, bir kahve organizasyonuna kadar birlikte yapabiliyorsak bir hanımefendi olarak bunu e, yönetimlerde de yapabiliriz.
Hı hı. Evet.
Buna hani ben e, şunu ifade etmek istiyorum.
Evet.
E, kadınların bulunduğu yeri hem e, yani erkeklerin göremediği şeyleri görebilirler. Biz biraz detaycı bir yapımız var.
Hı hı.
Bununla beraber e, yaratılışlarında biraz daha hassas olmaları nedeniyle siyasette özellikle var olmasını ama özellikle bilgi anlamında hani bilgili olarak okuyarak, hem insan okuyarak, hem kitap okuyarak, hem doğayı okuyarak e, bunun içerisinde var olmasını ben önemsiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Saadet Partisi olarak da bunu açıkçası kadınlarımızı önemsiyoruz. E, şöyle ifade edeyim, genel merkezimizde biz kadınlar olarak ayrıca e, eğitimlerin içerisinde oluyoruz.
Hı hı.
E, hani birçok siyasi ortamın içerisinde de bulunduğum için e, hani o kadar eğitimler, o kadar güzel eğitimler alıyoruz ki e, referansımız çok güçlü.
Hı hı.
Hani bugün şunu ifade edebilirim. Saadet Partisi Teşkilatı'ndan bir hanımefendiyi alın, bir yere yönetici yapın.
Hı hı.
Gerçekten çok başarılı çalışmalar yapacaktır. Bu kadar net olarak ifade edebilirim.